Herkese selamlar dostlar. 18 Mart 2021 iddaa tahminleriyle hepinize merhaba. Bugün için 4 tane karşılaşma seçtim. 3 tanesini kombin haline getirdim. Sadece gollerine girdim. 2.33'lük bir oranımız var. Ajax maçına da ekstra ne olabilir diyerekten de bir tahmin yapacağım sizlere. Fakat kombin haline Arsenal, Molde ve Rangers maçlarını kombin haline getirdim. 17 Mart'ın Şampiyonlar Ligi maçları başladı. 16 Mart'ta peki ne yaptık diye hemen tahminler ne oldu diye bakacak olursak Z raporu olarak da şöyle attım zaten Instagram'dan. Kombinimiz yattı. City'nin ilk yarı galibiyetiyle Beşiktaş'ın ilk yarı 1.5 altı vardı. Oradan Beşiktaş'tan yattık. Fakat Atalanta maçına 2 orandan tek maçtan yakaladık. O onu amorti etmiş gibi düşünüyorum ben. İkisine de zaten aynı miktarları, aynı oranlar, hatta karda değiliz yani 0'a 0 amorti ettik diyeyim ben kısaca. Atalanta daha baskılı oynadı. Canlı'dan zaten Telegram grubumuzda kornere golüne girmiştik. O geldi. Onun dışında amorti ettik. Ne kazandık ne verdik şeklinde. Dün gece NBA'de başarılı olduk. Hepsi geldi. Hatta ekstra tahminimiz Atalanta maçı vardı. Atalanta değil, Atlanta maçı vardı. O başarılı oldu. Kuponumuz da başarılı bir şekilde geldi zaten. Full çektik dün NBA'de. Bir tane canlıdan bir olay verdim. Hemen onu anlatayım. Japonya Ligi'ni de takip ediyoruz arkadaşlar. Kawasaki Frontale'ye dakika 50 gibi işte maç sonu 2 olarak 2 orandan verdim ben. Golü attı fakat 90 artı 10'da gerçekten artık cenabetlik mi diyelim, şanssızlık mı diyeyim, ismini siz koyun. Golü 90 artı 10'da 7 artı 7 vermişti. Maçı da izliyordum ben. Öyle bir şanssızlığımız var. Buradan da espri, komiklik, işte şaka, kahkaha, komiklik derken biz de öyle eğlenceli şeyler paylaşıyoruz elimden geldiğince. Telegram grubuna gelmek isteyenler katıl üyesi olmak zorundalar. İsterlerse Instagram'dan iletişime geçebilirler. Instagram kullanıcı adı Kangal Tips. Buradan herhangi bir durumda mesaj atıp iletişime geçebilirsiniz arkadaşlar. Maçlarımıza geçelim. İlk maçımız Arsenal Olympiakos mücadelesi. Olympiakos, şöyle bir şey söyleyeyim Olympiakos hakkında. Zaten kendi liginde şampiyon oldu. Bitirdi kendi ligini. Onu bir geçelim. Olympiakos'u önceki yıllardan hem Avrupa'da hem Şampiyonlar Ligi'nde bakın geçmişine, genelde defansif futbolu benimseyen bir Olympiakos takımı vardı. Şu anki sanırım artık oyun anlayışını takım olarak teknik direktör mü yönetim mi bir şekilde oyun anlayışını değiştirdi. Ofansif futbol oynuyor. Son maçta Arsenal maçında da mutlaka izlemişsinizdir veya özetini izlemişsinizdir. Çok fazla pozisyona girdi. Kaçan iki tane net pozisyonu var bakın. Arsenal'ın net pozisyonu yok. El Arabi'nin kaçırdığı iki tane net pozisyon var benim hatırladığım kadarıyla. Olympiakos dediğim gibi biraz daha ofansif bir futbolu benimsemiş bir Olympiakos var. Arsenal takımı da hafta içinde Tottenham'ı yendi zaten. Moraller yerinde. Maça da 2'den 1 verdim. Takip edenler vardır. Golvar.com'da vermiştim.
Hatta mesajlar geldi. 44'te eğer bu gol gelmeseydi 2'den 1.25 orandan tek maçtan yakalamış olacaktık. Kıyısından döndük. Arsenal'de <coughs> gerek Avrupa'da gerek kendi liginde çıkışta iyi futbol oynuyor açıkçası. Son dönemlerde toparladı. Arsenal'ın zaten Avrupa'da oynadığı maçlar gerçekten keyifli ve gollü geçiyor. Hatta şöyle bir şey söyleyeyim. Arsenal son 8 maçın 7 tanesinde en az 3 tane gol attı. Bunların hepsi Avrupa'da olan son 8 maçı. Son oynadığı Avrupa'da oynadığı son 9 maçında 8 tanesini de kazandı. Hepsi de gollü geçti. Ben bu maçta şöyle yine bir gollü bir maç bekliyorum. Fakat ben sadece gole girdim. Olympiakos takımı da zaten son zamanlarda daha ofansif futboluyla ben bu maçta saldıracaktır zaten. İlk maçta yenilmişsin. Bu maçta da saldırıp en azından bir gol bulmasını bekliyorum. Olympiakos takımının son 3 maçında da 2.5'tan fazla gol oldu. Baraj aşıldı. Benim tahminim burada Olympiakos'un tek golüdür arkadaşlar. 1.52 gibi güzel bir oranı var. Olympiakos'un ben bu maçta bir gol atmasını bekliyorum. Ev sahibinde Saka bu maçta olmayacak sanırım, şüpheli durumda. Deplasmanda zaten tanıdığınız isimler var arkadaşlar. Valbuena, Bruma, ileride de El Arabi var. Gerçekten güzel işler çıkarıyor. Şöyle gösterebilirsem sizlere. Son maçın kadrosundan göstereyim hatta. Tanıdığınız isimler var yani. Valbuena, Bruma, El Arabi de gerçekten çok iyi bir forvet. Son maçta da zaten izlediyseniz görmüşsünüzdür. Hatta golü de El Arabi atabilir. Bunu da buradan söyleyeyim. İsteyenler değerlendirsin, Avrupa'da oynayanlar. Bir diğer maçım Molde Granada mücadelesi. Şimdi Molde maçına baktığımız zaman şöyle söyleyeyim. Molde Hoffenheim'i geçip geldi buraya. Şöyle bir girsin. Hoffenheim'i geçip geldi buraya Molde takımı. Granada ilk maçında zaten kendi evinde oynadı İspanya'da 2-0'lık galip geldi mücadelede. Molde takımında da şöyle bir durum var. Son maçında iyi futbol oynadı. Pozisyona girdi. Hatta şöyle istatistiklerden de gösterebilirim. Güzel güzel gol pozisyonlarına girdi. Kaçırdı fakat gol olmadı. Kendi evinde artık 2-0 yenilmişsin. Biraz daha baskılı bir oyun. Daha ofansif bir oyun sergileyecekler bence Molde takımı. Şöyle gösteremiyorum. Siz idare edin. Molde takımından daha ofansif bir oyun bekliyorum dediğim gibi. Kendi liginde de internetimi sanırım biraz yavaş. Şöyle göstereyim aynen. Kendi liginde zaten söylemeye gerek yok. Şöyle Avrupa'dan bahsedeyim ben size. Hoffenheim'i kendi evinde 3 attı. Deplasmanda yenip de geldi. Kendi evinde 3 attı. 3 tane de fakat gol yedi. İlk maçta kırmızı kart da gördü zaten. Onun da etkisi vardı. Dakika 71'de kırmızı kart gördü. İkinci golü de yedi. Ona gelene kadar gerçekten iyi bir futbol oynadı. Zaten şutlar, toplu oynama falan derken kaçan pozisyonlar, kornerlerden ne kadar etkili bir oyun oynadığını söylemeye gerek yok. Bu maçta da ben Molde'nin bir golüne girmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Molde'nin kendi evine bastırıp en azından bir gol atmasını bekliyorum. Deplasman gol yemez. Hayır 1.28 gibi oranı var.
Granada takımı da çok defansif bir takım değil açıkçası. Onlar da ofans düşünen bir takım. Bu maçta biraz daha defansa belki önem verebilirler. Fakat bulduk pozisyonlardan sonra girecekleri pozisyonları değerlendirebilirse maç açılabilir. Ben burada Molde'nin kendi evinde oynadığı futbolda gerçekten takım oyununu güzel yaptığından dolayı burada da Molde'nin tek golüne girmeyi düşünüyorum. 1.28 gibi orandan değerlendirebilirsiniz. Tek golüne girdim. Şimdi Rangers'ın da tek golüne gireceğim. Toplamda 2.33'lük bir oran oluyor. Bence gayet güzel. Avrupa'da oynayanlar 3 orana kadar çıkıyor sanırım. Diğer maçım Rangers mücadelesi. Bu maçta isteyenler taraf bahisi alabilir arkadaşlar. Ben Rangers'ın bu maçta 2-1'lik bir skorla galip gelmesini bekliyorum açıkçası. Öncelikle onu söyleyeyim. Skor da veriyorum. 2-1 bir Rangers galibiyeti bekliyorum. Gerrard'ın öğrencileri ilk maçta 1-1 berabere kaldı Çek ekibinin sahasında. O maçta biraz daha beklentilerin altında kaldı. Onu söyleyebilirim. Kendi evinde artık ligde zaten açık ara şampiyonluğunu ilan etti Rangers takımı. Bu maçta da sadece bir Celtic maçı kaldı Rangers'ın, yanlış hatırlamıyorsam bakmıştım ben. Slavia Prag gerçekten çok dişli bir ekip. Fakat Rangers'ın artık Avrupa'da adını çeyrek finale yazdırması lazım diye düşünüyorum. Gerçekten hak ediyorlar da. Çok güzel futbol oynuyorlar. Gerek uyum olsun gerek o özellikle derin topları çok iyi yapıyor bu Rangers takımı. Ben kendi liginde de iddaa oynadığımız zaman, takıma bahis aldığımız zaman maçlarını takip ediyordum. Güzel bir futbol oynuyor. Bu maçta 2-1'lik bir Rangers galibiyeti bekliyorum. Oran yükselsin açısından ben de kuponumda Rangers'ın bir golüne de girdim. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Rangers'ın bir golü 1.20 gibi oranı var zaten. Rangers'ın gol atmasını ben düşünüyorum. Ev sahibi deplasman gol yemez. Hayır şeklinde. Zaten videonun sonunda da göstereceğim. Fakat yüksek oran isteyenler varsa veya yüksek oranlardan bir kupon yapacaksanız bu maçı maç sonu 1 olarak alabilirsiniz. İsteyenler handikap 0 yaparaktan da 3.40 gibi bir güzel bir oranı var. <laughs> O şekilde de değerlendirebilirsiniz. Tamamen size kalmış bir durum arkadaşlar. Onun dışında diyeceğim Rangers gayet güzel futbol oynuyor. Prag ekibi de gerçi çok iyi. Slavia Prag ekibi. Ben 2-1'lik bir Rangers galibiyeti bekliyorum. Diğer maçım Young Boys Ajax mücadelesi. Bu maçı şöyle söyleyeyim ben size. Young Boys ilk maçı izledim ben Avrupa'da. Neredeyse 70 dakikasını izledim diğer maçlarla birlikte. Bu maçın 70 dakikasını izlemişimdir. Ajax maçta çok iyi futbol oynadı. Young Boys'un kaleye bir tane şutu var sanırım. O da ikinci yarı geldi yanlış hatırlamıyorsam. <laughs> Aynen. Tek şutu var. Ajax gerçekten oyunu domine etti. Young Boys'a top oynatmadı. Bu maçta biraz daha farklı olabilir. Young Boys'un bu maçta gol atmasını bekliyorum ben. Kendi evinde artık kaybedecek bir şey yok. 3-0 kaybetmişsin. Bu maçta saldırmayıp ne yapacaksın Young Boys ekibi?
Ajax zaten son 4 maçında en az 2 tane gol atıyor. Gol atan bir ekip var. İlk maç 3-0 yendi fakat Ajax da dediğim gibi Alman disiplini gibi bunlar da çok disiplinli Hollanda ekibi yani öyle söyleyeyim ben size. Anladınız siz. Bu maçta da dediğim gibi Ajax kendi şeyini bozmaz. Ama Young Boys'un hızlı oyuncuları var. Bu maçta ben Leverkusen'e artık çok iyi yendi geçti. Artık içeride dışarıda tokatladı geldi. <laughs> Ajax'a da kendi evinde bir gol atmasını bekliyorum ben. Ajax'ın da karşılık vererekten de KG varın oranı zaten 1.38. İsteyenler 2.5 üstte de gidebilir. Fakat ben KG var'a gittim. 1.38 gibi orandan değerlendirebilirsiniz. Young Boys'un da bu maçta gol atmasını bekliyorum açıkçası. Şöyle kuponumu göstereyim ben size. Bu benim kuponum arkadaşlar. Toplam oranı 2.33 legalde değerlendirmek isteyenler değerlendirebilir. Avrupa'da oynayanlar 3 oranı falan var sanırım. Sadece gollerine girdim. Olympiakos'un bir golüne, Granada, Molde'nin bir golüne, Rangers'ın bir golüne arkadaşlar. Onun dışında şunu söyleyeyim ben size. Roma maçını şöyle göstereyim hatta. Şunları kaldırayım. Roma maçını, Milan maçını, Dinamo Kiev maçını. Bu üçün 3 tahminini merak ediyorsanız arkadaşlar ben bu 3 tahmini de sizlere güzel bir tahmin sitesi var bildiğiniz üzere. Oradan takip ettireceğim. Golvar.com arkadaşlar. Burada günlük iddaa tahminleri olaraktan da köşe yazarı gibi yazılar yazıyoruz. Tek ben de yokum arkadaşlar burada. Mesela Kangal Tips, YouTube'dan takip ettiğiniz diğer arkadaşlar da var burada. Ben de burada köşe yazısı yazıyorum. Şöyle iddaa tahminleri olaraktan da mesela bugün yazmışım. YouTube'da verdiklerimden bir esinlenip yazdım buraya da zaten. Şöyle göstereyim ben size. Bayern Münih Lazio maç sonu 1 2.5 üst. Atletico Madrid maçına da ev gol yemez şeklinde hayır şeklinde vermişim. Hem tahmin sitesi hem de haber sitesi arkadaşlar burası. Haber de var aynı şekilde. Hazır kuponlar, haberler, puan durumu her türlü şeyler de var. Mesela derbinin hakemi belli oldu. Halil Umut Meler haberi var mesela. Onun dışında buradan da yarının tahminleri de vermediğim maçları da buradan takip edebilirsiniz arkadaşlar. Golvar.com bir bahis sitesi değildir. Tamamen tahmin ve haber sitesidir. Bunun da altını çizeyim sizlere. <coughs> Hepinizi <coughs> bekliyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar. Videoya bir like atıp kanala abone değilseniz de abone olarak destek verirseniz sevinirim. Görüşmek üzere. Bay bay.